Sabancı Holding'le başlayalım.
Hep ucuz, hep ucuz. <laughs> 2.69 FK inanılmaz bir kar post etti. Çoğu Akbank'tan geliyor. Ucuz yani hep konuşuyoruz. Geçen yayınlarda da konuştuk. İlk bunu konuşmaya başladığımızda 8 liraydı. Kar büyür, FK neticede olması gereken yere gider demiştik. O zaman da 3 FK'lardaydı. Ama o zaman böyle bir kar da yoktu. Nitekim ne oldu? Gitti 17 lira falan oldu. Şimdi 15 küsür liralarda Sami, 16 lira yakın seyrediyor. Fiyat iki katı arttı ama FK hala ucuz aynı yani. Bu karı da sürdürür. Benim beklediğim şey yine tabii double etmesi. 30 lirayı hak ediyor. Yani olur mu zaman gösterecek.
Koç Holding,
Tabii bu enflasyon ortamında Koç grubunun şirketleri cirolarını çok çok artıracak, karlarını da. Temettü alamayacak belki bu sene Tüpraş'tan ama nihayetinde 2022'de bu söz konusu olabilir. Koç da benim yine beğendiğim favori şirketlerden biri. Bunun FK'sı da 5'lerde 10 FK'ya kadar hep diyoruz ya gidebilir şirketler. Burada da iyi bir prim potansiyeli var. Yani 50 liraya koşsa niye gitti demem. Bu fiyatlar da almak için ucuz.
Tekfen,
Berbat bir son çeyrek gönderdi. Bir de şimdi üstüne Rusya-Ukrayna muhabbeti var. Orayla özdeşleştiriliyor. Aslında sadece oraya çalışan bir firma değil. Ama son çeyreği iyi değildi. O sebeple de satış yedi. Toparlanması çok hayalci olmayayım ben. Toparlanması biraz zaman alır. Hemen ha deyince olmaz. Yani nihayetinde bir gap'le düştü bu. Yani bir boşlukla düştü. O da 22 liradaydı. Yanılıp da 20 liranın üstüne giderse ben olsam satar aşağıdan almayı denerim. Çünkü bu ortamda tamam Rusya işi değil bir tek işi ama o son çeyrek pek hoşa gitmedi. 2022 içinde hemen yorumlar 2022 Tekfen için yine iyi bir yıl olmayabilire döndü. Fiyat hareketlerini takip edip 20'nin üzerine kendini atarsa elinde pozisyon olanların oradan satıp aşağıdan almalarını denemelerini tavsiye ederim. Başka?
İşbir Holding.
Mesela ne iş yaptığını, İşbir yatakları var da yani bir tek yatak mı yapıyor bilmediğim bir şirket bu. Yok ekranımızda, bir ekleyelim. Bir dakika lütfen. Sermaye 32 milyon. Küçük bir sermayesi var. 154 milyon da kar etmiş. Bu kar tabii iştiraken neleri var dedim ya bilmiyorum. Bir tek İşbir yatak biliyorum. Nereden geliyor bilmiyorum, tamam mı? Yani onun için ezbere bir yorum olacak ama sadece dur bir dakika bitirmedim.
Evet, GSD Holding. Ha, pardon hocam.
Sermaye karlılığına bakıldığında neredeyse 1'e 5 kar elde etmiş. Neredeyse. Bu durumda da buna göre de fiyat kazanç oranı da bu fiyattan onlar civarında. Ama bence hak ettiği yerde.
Baktığınızda sadece küçük sermaye manipülatif bir şirket, çok belli. Hal böyle olunca da her an her şey olabilir böyle şirketlerde. Zaten olan da olmuş. Bunu 184 lira belli ki bölünmüş bu. Bölünmeden evvel oraya çekmişler. Tamam mı? Şimdi de piyasayı mallandırıyorlar. Yani hazır sermaye artmışken satıyorlar, öyle söyleyeyim. Elinde yukarıdan malı olan için üzgünüm. Gerçekten üzgünüm. Şu an zaten nereden geldiğini bilmediğim bir karla hak ettiği fiyatta daha fazlasına koşma şansı yok. Yani belki şu en son bir tepki vermiş 75-80 lira, 75 liralara, 70 liralara. Bir daha o hareketi yapar mı hiç sanmıyorum. Şu an bu görüntüye bakıyorum, teknik görüntüye. Buralarda tutunur. Arada %10-15'lik sıçramalar yapabilir. Ben olsam oralarda satıcı olurum.
GSD Holding.
GSD ihracatın finansmanında neticede finansman sağlayarak para kazanan bir şirket. Dış ticaretin finansmanı için para kullandırıyor. Neticede kullandırdığı para üzerinden de bir para kazanıyor. Bu sene işler hiç fena gitmemiş. 620 milyon kar yazmış 450 milyon sermayesine. Bu bilançoya bakıp söylenecek tek şey var: sudan ucuz. Ama bazen kağıtlar sudan ucuz kalmaya devam ediyor. Gap'ini kapatmış. Şöyle söyleyeyim, bir zirvesi var 4 lirada. Oraya gider mi? Gitmesi gerekiyor. Yani 3.84 aralığı. Elinde olanlar için söyleyeceğim tek şey ucuz bir şirket. Tutmaya devam edebilirsiniz. 4 lira bile ucuz kalır. Orayı da görme olasılığınız yüksek.
Peki Global Yatırım Holding.
Zarar göndermiş. Genel haliyle zaten genelde zarar gönderiyor. Acayip projeler var Global Yatırım Holding'in içinde. Ama bir türlü kâra geçmeyi başaramıyor maalesef. Şimdi zararda bilançolara çok yorum yapamıyorum. Bir tek şeyi söyleyebilirim. Yani burada yaklaşık 2.8 lira defter değeri var holding olduğu için. Onun çok çok altında işlem görüyor. Yaptığı bütün bu işlerden bir gün muhakkak para kazanır. Eğer o parayı bekleyeceğim ben diyorsa birisi uzun vadeli yatırım için düşünülebilir belki de. Ama şu anda uçup kaçacak bir yeri yok. Bilanço sonrası bir fiyatlamışlar zaten. Benim gördüğüm 2.39-2.40'ları aşamaz bu bilançoyla. 2022 belki de faaliyet yılı itibariyle hani enflasyonun olduğu ortamda şirket kâra geçmeyi de başarabilir. Faaliyet konusuna bakarak söylemiyorum. Çünkü enflasyon şirketlere kâr ettirebiliyor. Bu da tabii bu fiyatın en azından korunması, çok da aşağı gelmemesi demek. Bir, elinde tutan için çok büyük riskler yok. Piyasa çok kötüyken bile 1.80'e kadar düşüyor bu hisse. Tamam, diyelim ki sattık o söylediğim yerden. Peki ondan sonra ne yapacağız? Yani 2.49-2.50 aralığına gidebilir şirket. Tabii ki hani düşüşlerinde kovalayacağınız yer yine 2 liralar seviyesi olur. 2 ile 2.50 arasına sıkışacak gibi görünüyor. Başka?
Peki Doğan Holding.
Doğan enteresan tabii. İyi bir bilanço gönderdi. Bu bilançoyla aynı biraz evvel GSD'ye yaptığım yorumun aynısını buna da yapabilirim. Nihayetinde bu da 4 lirayı hak edecek bir hareket içinde şu an. Elimde olsa tutardım.
Peki Anadolu Grup, AG Holding,
1.300'e yakın kar yolladı. Sermayesi 240 milyon. Burada da fiyat kazanç oranı şu an oldukça aşağıda. Ama tabii şimdi holdingin iştiraklerinden karı bu sene bu denli olmayabilir beklentisi ya da kötümserliği var. O sebeple de kötü fiyatlandı ve almıyorlar da. Ama en azından şimdilik fiyat oturdu. Hedefiniz ne olur? Elinizde var diyelim. Tekrar kağıdı 40 liralara yaklaştırabilirler. Ama hani ben olsam oraya yaklaşırsa bunda da aynı şeyi yaparım. Bir satıp almayı denerim. Dediğim şey var. Gönderilen bilanço ve şu anki hak ettiği fiyat çok daha yukarıda. Ucuz bu şirket. Fakat holdinglerde yani gelecek yılı takip eden yılı planlarken iştiraklerine bakıyorlar. Burada da iştiraklerinin bu yıl geçtiğimiz yıl kadar o denli para kazanmayacağı hesapları yapıyor. Siz de böyle düşünseniz iyi olur.
Verusa Holding.
Verusa ve Vertu biraz karışık. Bunlar hep ucuz. En son yayını bilmem kaç ay önce yaptık.
Evet, hatırlıyorum.
Yani benim verilerimle çok çok ucuzlar ama bazen çok ucuz olmak yetmiyor. Patron mani oluyor, tamam mı? İlgi mani oluyor. Burada elde edilen karın kaynağı mani oluyor. Neticede Vertu burada parayı kazanıyor. Madencilik işleri, enerji işleri var bunların Sami. Vertu da çok iyi para kazanmış. 1 milyar 152 milyon karı var. 50 milyon sermayeye. Fiyat kazanç oranı bir şirketin. Ama bırak prim yapmayı Vertu, tam tersi fiyat düşmüş. Yani nihayetinde Vertu'yu hani bu fiyatlardan alanın hayali büyük olur ama kazanacağı para bakıyorum ben şu anda 29 liraları geçmez. Ama bu fiyatlar ucuz mu ucuz?
Evet.
Verusa da tam tersi. Holding zaten en önemli iştiraki bu şirket. Pahalı. Yani ben geçenlerde biri sordu. Bilançosuna baktım. Ama şöyle bir durum var. Belli ki birilerinin pozisyonu var. Bunun halka açık oranı %21. Bir de sermayesi 70 milyon. Çok büyük bir şey değil sermaye. 14.9 milyon tane mal var piyasada. Bir oyun hissesi haline gelmiş Verusa.
Evet.
Yani holdinglere FK koymayı sevmiyorum. Çünkü iştiraklerinin karlarını birleştiriyorlar ya, ama mesela Sabancı Verusa. Bunun FK'sı 19,5, Sabancı'nınki 3 misal. Tabii ki her şey demek değil. İşte görüyorsun ortada baktığın zaman bir kar da yok holdingde. Şöyle ki 200 milyon kar var, 70 milyon sermaye. Baktığında fiyat kazanç oranı bu yüzden oldukça yüksek. Ama fiyat da 54 lira. Verusa mı Vertu mu dediğinde netice Vertu'ya çıkıyor ama Verusa kendini çok daha iyi koruyor. Ya da ikisi de aynı trendi takip ediyor. Şirketi her seferinde 43'lerde 45'lerde o aralarda alıyorlar. Elin üzerine gittiği zaman da satıyorlar. Bu bant uzun bir zaman değişmemiş, değişecek gibi de görünmüyor. Bir şey olması lazım.
Peki.
Benim de bilmediğim bir yeni bir dal, yeni bir faaliyet konusu, yeni bir şey, bir satış. Onu da ben bilemem. Belki de fiyatı o burada tutuyordur. Evet.
Şimdi İhlas iyi toparladı demiş izleyicimiz. İyi ki açıkladı. Nereye gider, ne olur?
İflas Holding mi?
İhlas Holding, evet.
Tamam. Ya bu değerlemeden daha çok. Çünkü biliyorsunuz içindeki şirketler de halka açık. İhlas Yayın, işte İhlas Haber Ajansı vesaire bir sürü de şirket, bir haber ajansını da halka açtı. Ya arkadaşlar çok bir yere gidemez. Bu bir değerleme kârı çünkü kazanılmış, bakmak lazım. İçindeki iştiraklerinin yaptığı faaliyetler sebebiyle elde ettiği karlar, mesela İhlas Ev Aletleri 90 milyon para kazanmış. Sermayesi 350 milyon. Ne bileyim İhlas Gazete'ye bakıyorum. 117 milyon para kazanmış. Sermayesi 800 milyon. Nereden kazanmıştır? İhlas Haber Ajansı'ndan muhtemelen. Bunların hepsinin tabii ki iştirakte toplandığı yer İhlas Holding. Bu iştirakler bu sene de böyle paralar kazanır mı ya da onların kazandığı paranın kaynağı ne bilmiyorum. Ama şu var, tabii ki 200 milyonluk kar etkili olacaktır. 50 kuruşluk kağıt, tamam mı? Yani muhakkak etkili olacaktır. En azından artık zararda değil. Bir de bedelli sermaye artırımı sonrası şirketin baktığınız zaman defter değeri hala 1.3 lirada. O sebeple de hani hazır 0.50 kuruşken bu kağıdı alıp yine 75-80 kuruşa bu karla götürseler şaşırmam. Ama tekrar söylüyorum, halka açık çok şirket var. Birbirlerine geçiş çok fazla. Bugün böyledir, yarın değişir. Kısa vadeli yorumumuzu yapalım. Yaptık zaten. Tekrar 80 kuruşa götürseler şaşırmam. O da bu fiyattan %60 demek.
Peki Deva Holding.
Yani İhlas grubu çok sevdiğim bir grup değil anlayacağım. Ama realiteyi konuştuk yani gidebilirken. Ben Deva'nın bilançosunu beğendim. En azından bu bilanço çok şaşırtmadı. Şöyle ki bunu sürdürebilirdi. İlaca zam da geldi biliyorsunuz. O sebeple de tamam, şimdi herkes soruyor, diyor ki 30 lira ama gitmiyor. Aynı soruyu bana 25 lirada da soruyorlardı. Bilanço öncesi ve işte yaptığı hareketle hisseyi 25 liralık taban fiyattan 33 liraya kadar da aldılar. Şimdi de 30 liralarda. Ben bu sene de Deva'nın bu bilançoları, iyi bilançoları tekrar etmesini beklerim. Öyle olacak. Hal böyle olunca da bu fiyatlar artık normal piyasa koşullarının taban fiyatlarıdır. Gevşemelerde yine böyle 30'un altına gelir 27'ler falan olursa 2022 için alır ve tutarım. Hedefimi de 5.50 liraya koyarım diye düşünüyorum.
Kömür fiyatları arttı demiş izleyicimiz.
Her şeyin fiyatı artıyor.
Bir diğer izleyicimiz de Alarko Holding 3 kere 20 bini zorladı ama geçemedi demiş. Alarko Holding alalım senden.
Alarko'da nihayetinde üretimden değil aslında daha çok dağıtımdan para kazanılıyor. Yani Zaten şirketler dağıtımdan daha çok para kazanıyorlar. Elektrik işi yapanlar satarken para kazanıyorlar. O yüzden de tek iş yapmıyor. Hem dağıtım işi var Alarko'nun Konya Meram'da hem de Çan'da, Çan nereden çıktı ya? Karabiga'da üretim tesisi var ve kömürle üretim yapıyor. Nihayetinde ama elektriğe gelen zamlar sonrası her ne kadar yeni düzenleme biliyorsunuz yapıldı. Özellikle termik santrallerde kömürle ya da yenilenebilir enerji tarafında rüzgar ve güneşle üretim yapanlardan gazla üretim yapanlara fayda temin etmek, gazla üretim yapanların üretimin devamını sağlamak üzere bir düzenlemeye gidildi. Ama o düzenleme bunların karlarını alıp da süpürmek ya da götürmek değil. Belli bir oranda törpüler. Şimdi bu şirket bir range'de kar hedefi verdi. 2.7 milyar lira ya da 3.2 milyar lira arası yani. Şimdi 3.2 olmayacaksa da 2.7 oldu diyelim. Sermayesi 400 milyon. Bakayım öyle miydi? Sermayesi 435 milyon. Diyelim ki 2.7 milyar lira kar etti Sami. Neredeyse 1'e 7 karlılık demek. Fiyat şu an 19-20 lira olsa, hani 3 FK'da işlem görüyor olsa 1'e 7'de zaten 21-22 lirayı hak ediyor. Bu en düşük fiyat kazanç oranına göre. Fiyat kazanç oranını eğer 6'ya çıkarırsak ki enerji firmaları için oldukça düşük bir FK olur bu. Bunu 2 ile çarpmak demek. O da 40 liralık fiyata isabet eder. Değişik bir şirket Alarko. Bir de verdiği hedefi tutturabiliyor. Bu sene değer hedefini tutturursa bu fiyatlarda gezer. Tamam, yine 20'nin üstünde kalamaz ama yılın sonunda o fiyatı görürüz. Ama yılın sonuna kadar da bu fiyatta kalabilir ha, onu da söyleyeyim. Neden? Çünkü bunlar çok enteresan. Kâr yıl sonu yazıyorlar, son çeyrek. Bütün bir yıl tutmak durumunda kalabilirsiniz.
Peki Borusan, Beresan.
Başka? Borucuların hepsi aynı. Yani 94 milyon kar elde etmiş Borusan. Sermayesi 141 milyon. Sermaye karlılığı açısından Erciyes'ten çok farkı yok. Nihayetinde bence fiyatında uçup kaçacak bir tarafı yok. Şu an desteğinde de hani bu fiyatlardan alınır. Yine 29-30 liradan satılır. Bu da bir bant yapmış. Bu bantın dışına da çıkma şansı yok. Yani demir çelik endüstrisinde hani borucular arasında biraz evvel Erbasan'ı da yorumladık. Neredeyse çok büyük bir fark yok. Hepsi aynı şekilde. Ama 2022'de tabii bu artan fiyatları bunlar karlarına nasıl yansıtırlar dediğim gibi bilemiyorum. Kur da çok yukarıda. Geçen senenin karlılıklarını muhtemelen 8,5-9 liralık kurla sağladılar. Bu sene bakıldığında bu kur ortalaması artık 13,5-14'lerde. Bu bunların gelirlerine nasıl yansır görmek lazım. 2022 ilk çeyrekten sonra bunlara karar verilir.